Grip, influenza virüslerinin neden olduğu bulaşıcı bir solunum yolu hastalığıdır. Soğuk algınlığına benzer belirtiler gösterse de grip çok daha ağır seyreder ve ciddi komplikasyonlara yol açabilir. Özellikle risk grupları, yaşlılar, çocuklar, kronik hastalığı olanlar için tehlikeli olabilir. Gribe influenza virüsleri neden olur. Bu virüsler hasta kişilerin öksürmesi, hapşırması veya konuşmasıyla havaya saçılan damlacıklar yoluyla bulaşır. Ayrıca virüs bulaşmış yüzeylere dokunup ağız, burun veya gözlere temas etmek de enfeksiyona yol açabilir. Grip belirtileri genellikle aniden ortaya çıkar ve şunları içerebilir. Yüksek ateş, 38 derece ve üzeri. Titreme, kas ve eklem ağrıları, baş ağrısı, halsizlik ve yorgunluk, kuru öksürük, boğaz ağrısı, burun akıntısı veya tıkanıklığı. Gribe neden olan influenza virüsleri A, B ve C olmak üzere 3 ana tipe ayrılır. Influenza A, en yaygın ve en ciddi enfeksiyonlara neden olan tiptir. Hayvanlarda da görülebilir ve pandemilere yol açabilir. Influenza B, sadece insanlarda görülür ve genellikle daha hafif seyreder. Influenza C, en nadir görülen tiptir ve genellikle hafif solunum yolu enfeksiyonlarına neden olur. Grip tedavisinde istirahat, bol sıvı tüketimi ve semptomları hafifletmeye yönelik ilaçlar önemlidir. Vücudunuzun iyileşmesi için yeterli dinlenmeye ihtiyacı vardır. Su, bitki çayları, çorba gibi sıvılar vücudun susuz kalmasını önler ve iyileşmeyi hızlandırır. Doktorunuzun önerdiği ilaçlar ateş ve ağrıları hafifletmeye yardımcı olabilir. Boğaz pastilleri veya gargaralar boğaz ağrısını hafifletebilir. Grip genellikle bir hafta içinde kendiliğinden geçer. Ancak bazı durumlarda doktor tedavisi gerekebilir. Risk gruplarında yaşlılar, çocuklar, kronik hastalığı olanlar. Ciddi komplikasyonlar geliştiğinde zatürre, bronşit ve BR. Doktorunuz antiviral ilaçlar reçete edebilir. Bu ilaçlar virüsün çoğalmasını engelleyerek hastalığın süresini kısaltabilir ve komplikasyon riskini azaltabilir. Grip belirtileri gösterdiğinizde, özellikle risk grubundaysanız mutlaka bir doktora danışın. Doktorunuz durumunuza uygun en iyi tedavi yöntemini belirleyecektir.